Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an Bitcoin'de bir net bir tablo ortaya çıktı. Bir haftadır kafamız karışıktı arkadaşlar. Ne yapacağını tam kestiremiyorduk. Çünkü yeni dipler, tepeler oluşmamıştı arkadaşlar. Ve çok şükür tepemizi de yaptık, dibimizi de yaptık arkadaşlar. Bundan sonrası bizim için çok daha kolay oldu. Dün yüzde elli Bitcoin'e geçtiğimi duyurmuştum. Ve ilk hedefi Bollinger üst bandı diye anlattık, tamam mı? on bin beş yüz seviyelerindeydi. Oralara kadar gitti arkadaşlar. Ondan sonra bir geri çekilme yaşandı. Peki şu an ben hangi pozisyondayım diye soruyorsanız arkadaşlar yüzde yüz Bitcoin'e geçtim. Tamam, çok yüksek seviyede. Bazı şeyleri de göze aldım. O şekilde geçtim. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar hangi durumda nakite geçeceğimi. Tamam mı? Bura önemli. Bakın arkadaşlar, uzun süredir biz yükseliyorduk böyle. Nereden başladık? on altı binden atıyorum. Soluksuz yükseldik. on dokuz binlere kadar yükseldik. Bu esnada hiçbir tepe yapmamıştık arkadaşlar. İki gün önce videomda dedim ki arkadaşlar bir tepe teyit edildi, hayırlı olsun. Şimdi de bir dip bekleyeceğiz diye anlattım. Arkadaşlar o dip de teyit edildi. Dünkü yükselişle yeni bir dip teyit edildi. Yani on altı binden beridir olmayan şeyler şimdi oluşmaya başladı arkadaşlar. Ben hareketlerimi, yönümü belirlerken bu tepeler ve dipleri çok önemli bulurum. O noktaları baz alırım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle anlatayım size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Bu kapanış bazlı, iğneler miğneler yok. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. on üç bin yedi yüzden başlayalım, tamam mı? Burada dip var. Yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Yani alçalan dip hiç olmamış. Ne demek bu? Yükseliş trendindeyiz demek arkadaşlar. Ve şu an bir dip var. O da burası arkadaşlar, tamam mı? Yani yükseliş trendinin bitmesi için bizim şu dibi kırmamız lazım. Onun bulunduğu seviye nere? Buradan yüzde yüz Bitcoin aldım. Arkadaşlar on sekiz bin üç yüz yetmiş altında gün kapatırsa nakite geçerim. Bakın çok önemli. Yani ben on yedi, on dokuz binden full Bitcoin'e geçtim. Ve nerenin altında stop yaparım? Stop dediğim otomatik değil arkadaşlar. Gün kapanışını görürüm. Manuel olarak satarım. Yani otomatik satmam. on sekiz bin üç yüz yetmiş altında herhangi bir gün kapanışı görürsem o zaman derim ki ilk kez yükseliş boyunca alçalan dip yapıldı. Bu trendin şekli bozuldu derim ve nakite geçerim arkadaşlar.
Alçalan dip yapılmadıkça da Bitcoin'lerimi tutmayı düşünüyorum. Aşırı bir yükseliş gelirse yüzde elli nakite geçebilirim. Kar al yapabilirim. Onu zaman gösterecek arkadaşlar. De şu an durum bu şekilde. Bunu anlatmak istedim. Benimle birlikte hareket etmek isteyenler bu şekilde hareket edebilir. Tamam mı? M A onumuz da bugün on sekiz bin iki yüz iki yüz altmış seviyelerinde arkadaşlar. Belki oraya bir geri çekilme gelir. Öyle bir durumda nakitte olanlar şansını bir deneyebilir arkadaşlar. Şöyle bakalım bir de. Diyelim orayı da kırdı arkadaşlar. M A yirmi bir burası on yedi bin dolar arkadaşlar. Yani her ihtimale karşı elinde nakit varsa birinin oradan da deneyebilir. Diyelim buraya düştü, almadın. Baktın daha da düşüyor. Arkadaşlar buradan bir alınır yani. Artık buradan alınır. Atıyorum on yedi bin dolar. Bunlar önemli arkadaşlar, tamam mı? Şimdi dört saatliğe bakalım, orada durum nedir? Şu Bollinger e, hareketli ortalama bazında gidelim arkadaşlar. dört saatlikte bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Son geri çekilmeyle, yani dünkü yükselişten sonra bir geri çekilme gördük. Arkadaşlar M A yirmi birden desteğimizi aldık. M A on üzerinde kapattık. dört saatlikte olumluyuz arkadaşlar, tamam mı? dört saatlikte bakalım. Destekler şunlardır. Atıyorum on sekiz bin yedi yüz kırk veya yedi yüz elli, on sekiz bin üç yüz yirmi, on sekiz bin, on sekiz bin altmış dört pardon ve arkadaşlar on yedi bin dolar seviyeleri, bunlar desteklerdir bugün için. Bir de dirençlerimize bakalım. Bu aralar trend çizgileri çizmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, nasıl diyeyim, fiyat çok yükseldi. Birçoğu çalışmıyor artık. Ne zaman çizeceğim? Bir düşüş gelirse yeni trend çizgileri çizip öyle yola devam edeceğim. Ya aslında var trend çizgim. Şöyle onu da göstereyim. Ee, şöyle bak bir saniye arkadaşlar. Bakın şöyle bir trend çizgim var. Ortalamaları kaldırayım. Şu pembe çizgi arkadaşlar. Düşen trend çizgisi. Şu an bunu takip ediyorum. Bir de kırmızı çizgi arkadaşlar. Dün oraya kadar yükseldi, oradan düştü. Tamam mı? Tekrar oraya gitmek isterse bakın bulunduğu seviye on dokuz bin yedi yüz elli seviyeleri. Eğer pembeye giderse, pembeden de milimetrik desteğini almış bu arada arkadaşlar düşüşle. Şu an görüyorum bunu. Orayı kırarsa da belki düşüş gelebilir diyor arkadaşlar. Onun bulunduğu seviyeyi de vereyim. Atıyorum on sekiz bin altı yüz elli altında, altı yüz kırk altında bir dört saat kapatırsa bu destek kırılmış olur. Yani bu destekleri de dirençleri de not edin arkadaşlar.
Yükseliş buradan devam ederse, bu arada arkadaşlar yeni uyandım. Burada saat sabah dokuz. Yani anca çekebiliyorum videoyu. Ve Bitcoin yükselmeye başladı bile. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim kadar erken çeken hiç kimse yok diye düşünüyorum. İdare edin artık. Canlı yayın yapamıyorum maalesef yirmi dört saat. Bakın arkadaşlar, Bollinger üst bandımız on dokuz bin sekiz yüz seviyelerinde. Yükseliş devam ederse oralara kadar ilk, ilk etapta gitmek isteyebilir. Oralara dikkat edin. Dediğim gibi ben full Bitcoin'dayım arkadaşlar. Alçalan dip yapılmadıkça bekliyorum. Demin söyledim size nasıl yapıldığını alçalan dibin. O şartlar altında nakite geçerim. Yani benden haber beklemenize gerek yok. Gece kapanışı o seviyede gelirse bilin ki ben nakite geçmişsimdir. Tamam mı? Çok kolay. Şimdi arkadaşlar e, bir de dört saat Bollinger bandına bakalım. Orada da ilk direnç arkadaşlar on dokuz bin dört yüz on beş seviyeler arkadaşlar. Oralar ilk hedef olur. Ondan sonra deminki bahsettiğim neydi? on dokuz bin sekiz yüz seviyeleri diğer hedef olur. M A yirmimiz dört saatlikte on sekiz bin altı yüz otuz arkadaşlar. Tamam mı? Burada önemli bir destektir. Geri çekilme olursa orayı takip edin. Aşırı sert düşüşlerde de on yedi bin sekiz yüz seksen arkadaşlar dört saatlik Bollinger alt bandı. Ama dediğim gibi e, bu desteklerin hepsi çalışabilir. Hepsini not edin. Hepsinden deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tepki alabilir o desteklerden eğer düşüş gelirse. Devam edelim. Şimdi saatlik arasaya, e, stokastiğe bakalım arkadaşlar. Orada durum nedir? Al sinyali vermiş. Şu an M A yirmiye gitmiş saatlikte. Üzerinde bir saat kapatırsa arkadaşlar gitmek isteyeceği yer ilk etapta on dokuz bin dört yüz kırk beş. Tamam mı? Bu saatlik grafiğin söylediği şey. Kıramazsa M A yirmiyi atıyorum tekrar altında saat kapatırsa tekrar gideceği yer on sekiz bin yedi yüz seviyeleri arkadaşlar. Bir de iki saatliğe bakalım. Burada durum nedir? iki saatlikte yeni yeni ala gidiyor. Kapanışa daha iki saat var arkadaşlar. Daha teyit edilmedi. Diyelim teyit edildi. Bollinger üst bandına gitmek isteyebilir. Onun bulunduğu yer on dokuz bin beş yüz seviyeleri. dört saatliğe bakalım. Orada hala bir al gelmedi. Ama arkadaşlar eğer on dokuz bin beş yüzlere doğru giderse dört saat kapanış sonra da bir al vermiş olur diye düşünüyorum. Günlüğe bakalım. Şöyle pardon. Günlükte de sat vermişti arkadaşlar. Düzeltmesini yaptı. Şimdi tekrar ala gitmek istiyor. Şimdi gün kapanışı arkadaşlar böyle kesişirse ve öyle kapatırsa al vermiş olacak. O zaman momentum biraz daha yukarı yönlü olur. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok önemli. Her hal ne olursa olsun. Ne kadar bullish olursa olsun. on sekiz bin üç yüz yetmiş mi diyorduk? Bir bakalım bir daha. Evet, on sekiz bin üç yüz yetmiş altında gün kapatırsa nakite geçmek lazım arkadaşlar. O zaman alçalan dip yapacağız. Hatta tam bakalım.
Şöyle on sekiz bin üç yüz seksen yedi diyor arkadaşlar. Biz şöyle üç, on sekiz bin üç yüz seksen falan yapalım bunu. Tamam mı? Biraz belirgin olması için e, olursa daha iyi olur. Alçalan dip yapılırsa arkadaşlar ne zamana kadar nakitte beklerim? Diyelim buradan düştü, alçalan dip yaptı. Arkadaşlar şu son tepe kırılmadıkça beklerim. Yani yükselen tepe yapılmadıkça nakitte beklerim arkadaşlar. Düşüşlerde fırsat gelirse şöyle yüzde elli deneyebilirim bazı noktalarda, önemli desteklerde. Yani bir vurkaç tarzı bir şey yani. Anladınız mı? Öyle alıp da buradan tutayım değil. Bitcoin'de durum bu arkadaşlar. Yani dünden beri fazla değişen bir şey olmadı. Anlatacak çok şey yok Bitcoin'le ilgili. Biraz da dominansa bakalım. <coughs> Bu arada arkadaşlar şöyle e, bir dolara bakalım. Dolar T L'ye. Bakın arkadaşlar, e, Bollinger alt, orta bandı haftalıkta net çalıştı, milimetrik. Yani ekonomi, e, ekonomik haberlerle vesaire filan yola çıkanlar oluyor ya. Grafik arkadaşlar ne diyor? Haftalık M A yirmi oradan desteğini alacak ve yükselecek demiş zaten arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl çalışmış? Şimdi dolar T L'de hedef nere olabilir? Atıyorum. Bakın günlükte M A yirmiye gelmiş Bollinger bandı. Yani buranın üzerinde gün kapatması lazım. Diğer günü de kapatırsa arkadaşlar yani tekrardan sekiz ellilere doğru bile gidebilir dolar T L arkadaşlar. Tamam mı? Bakın haftalıkta da Bollinger üst bandımızın bulunduğu yer sekiz kırk üç seviyeler arkadaşlar. Yani M A yirmi kırılmadıkça haftalıkta, yani yedi elli yedi altında hafta kapatmadıkça dolar hala yükseliş trendinde arkadaşlar. Tamam mı? Yani haberlere bakmanıza gerek yok. Grafikle bunu size söyleyebilirim. Ve şu an ora kırılmadıkça da tekrar sekiz ellilere doğru gitmek isteyebilir. Ay kapanışı beş gün sonra, yani şu mum önemli. Şöyle güzel bir e, mum olarak kapatırsa atıyorum biraz daha üst seviyelerde olumlu diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Yani kısaca bir değinmek istedim. Çünkü T L dolar ile T L ile işlem yapan çok arkadaşımız var. Onları bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bu hafta öyle aşırı sert düşüşler gelmeyebilir dolarda. Tamam mı? Yani gelse bile dediğim gibi yedi elli yedilere falan en kötü şartlarda. Yani şöyle yediye düşecek, altıya düşecek diye korkmayın arkadaşlar. Neyse biz dominansa bir geçelim. Evet arkadaşlar, günlükte dominans şöyle bir durumda. Bollinger bandının altında hareket ediyor arkadaşlar. Kapanışı altında yaptı. Bugün içine girmeye çalışıyor. Yani gün kapanışı eğer Bollinger bandının içinde gelirse bir süre daha yatay gidebilir. Veya arkadaşlar şu Bollinger alt bandı daha da düşük seviyeye gelir. Oraya tekrar bir düşüş gelebilir. Tamam mı? Yani çok da olumlu durmuyor.
Ama M A yirmiyi kırarsa günlükte yüzde altmış beş on dokuzdan üzerine çıkar, gün kapatırsa tekrardan yükselişe geçmek isteyebilir. De şu an için arkadaşlar çok olumlu durmuyor. Bir dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de arkadaşlar düşüş trendinde hala bu yükselişe rağmen. Yani şöyle yükselen tepeler falan görmemiz lazım. Bunu hala görememişiz dört saatlikte bile. Tamam mı? Yani yükselen tepe yapılırsa arkadaşlar alçalan dip yapmadıkça yükseliş trendine devam eder. Ve şu an hala düşüş trendinde olduğunu görüyorum. Bir satış gelirse buradan dominansı tekrar yüzde altmış birlere düşebilir. Şöyle bir de haftalığına bakalım. Haftalık M A yirmiden destek aldı arkadaşlar. Bakın demin dolar T L'yi anlatırken o da M A yirmiden destek aldı. Önemli bir destek arkadaşlar, tamam mı? Stokastik sat verdi. Bu da güzel bir şey. Yani M A yirmi kırılmayacak diye bir şey yok dominansta. Bu piyasada her şey bir anda oluyor arkadaşlar. Dolardaki gibi yavaş değil. Bu piyasada her an her şey olabilir. Önemli olan ay kapanışı bizim için. Bakın arkadaşlar şu şekilde kapatırsa ve arkadaşlar aylık Bollinger bandı daha da daralacak, tamam mı? Sonra bir yere patlayacak. M A yirmi altında kaldıkça aşağı doğru patlaması daha yüksek ihtimal. Ve bu şekilde ay kapatırsa bence altcoin rallileri yavaş yavaş gelmeye başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer M A yirmi üzerinde kapatırsa o zaman farklı bir senaryo devreye girer. Dua edeceğiz öyle bir durumda diğer ayı da üzerinde kapatmasın. Diğer ayı da üzerinde kapatırsa teyit edilmiş olur kırılım. Tamam mı? Şöyle anlatayım. Ee, burada mesela üzerinde kapattı ya, teyit edilmedi ama diğer ay tüm mum üzerinde kapatınca böyle kalın, e, kalın kısmını o zaman teyit ediliyor arkadaşlar kırılımı. Biraz yatay gidip yükselişe geçiyor ondan sonra. Düşüşte de o şekil. Yani bu düşüşte teyidi arkadaşlar ta buralarda yapmış. Ondan sonra zaten yükselmiş. Yani fırsat vermemiş aslında. Neticede aylık grafik arkadaşlar. Bunun ön sinyallerini haftalıktan alabiliriz. İşte haftalıkta da tepe teyit edildi arkadaşlar şöyle. Yani bir dönüş olursa da nasıl diyeyim, yükselen tepe yapmadıkça pek korkmak gerekmez. Stokastik sat verdi. Atıyorum şu bölgeye girerse, hafta kapatırsa o zaman bir ön sinyal daha almış olacağız. Ama benim için önemli olan M A yirmi arkadaşlar. Bollinger orta bandı aylık bazda. Eğer üzerinde kapatırsa bir de stokastik de al vermiş zaten aylıkta arkadaşlar. Tamam mı? O zaman e, dominans yükselir. De bu al şu an benim için bir şeye ifade etmiyor. Geçmişte de öyle bir al vermiş burada. Tamam mı? Ne olmuş ondan sonra? Bakın birazcık yatay gidip ondan sonra asıl düşüşüne geçmiş. Yani tuzak kurmuş burada. Yani burada da kurabilir. Yani şöyle anlatayım. Dominans stokastik tepeden aşağı düştükten sonra aylık bazda ilk etapta bir fake atıyor. Ondan sonra asıl yükselişini yapıyor. Yani burada da düşmüş. İlk etapta bir fake yapmak isteyebilir. İşte o fake de altcoin sezonunu tetikler.
Öyle düşünebiliriz. Fazla kafa karıştırmadan M A yirmiyi takip edeceğiz aylık bazda arkadaşlar. Ee, ben bu konuda sizi her gün bilgilendireceğim. Tamam mı? İçiniz rahat olsun. Bir de arkadaşlar ben dün e, sepetimi yaptım. E, sepetimi anlattım size. Yani şöyle anlatayım. O sepet önerisi videosu değildi arkadaşlar. Yani ben millet merak etti elinde ne var. Ben de sepetimle ilgili video çektim. Yorumlara bakıyorum. Ustam o coinler Paribu'da yok veya e, B T C Türk'te yok. Ya ben sizin almanız için demiyorum ki zaten. Veya ustam biz nasıl bir sepet yapalım? Ya ben sepetinize karışmıyorum. Ben sadece elimdeki olan coinleri sizle paylaştım arkadaşlar. Tamam mı? Yani lütfen e, benden böyle yatırım tavsiyesi vermiyorum ben bu kanalda arkadaşlar. Sadece nasıl sepet yapılır bununla ilgili video çektim. Nelere dikkat etmelisiniz? Bayağı büyük ipuçları verdim arkadaşlar. Biraz araştırmacı olursanız çok güzel sepetler yaparsınız. Ya B T C Türk gibi büyük borsalar, Türk borsalarında yani olan coinler hep majör coinler arkadaşlar. Büyük coinler. Onların çoğunun geleceği zaten var. Yani karışık bir sepet yapıp bekleyebilirsiniz. Ethereum olsun, Litecoin olsun, yani bunlar büyük coinler arkadaşlar. Sepetinizi yapabilirsiniz onlardan. Önemli değil. Eğer başka coinler arıyorsanız da Binance'dan hesap açmanız lazım. Yani oradaki altcoin'ler Binance'da daha geri sırada market cap'te ve ileride daha fazla katlama potansiyeli var. Ama yok olma potansiyeli de atıyorum B T C Türk'teki majör coin'lere göre e, daha fazla. Anladınız mı? Neyse bunları da duyurmak istedim buradan arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.